Artık Malatya'nın bir beklentisi var. Bunu biliyorum. Bu da malum bir büyük şehir olma beklentisi. Sevgili kardeşlerim, burada biliyorsunuz bir sınır var. O da nüfusun yedi yüz elli bin olması. Burada Malatya'mızın bir on bin açığı var. Şimdi bu on bin açığı iki bin on üçe kadar Malatya'nın gidermesi lazım. Ne yapacaksınız? Şu anda nüfus artış oranı Malatya'nın binde beş. Binde beşte bu olmaz. Bunu binde ona çıkarırsak olur. Bak bayanların ellerini görüyorum. Bazıları üç diyor, bazıları dört diyor. Üç olursa yeter zaten. Yeter değil mi? Buna hazır mıyız? E tamam ama ses biraz az geliyor bana yani. Beyler görüyorsunuz. Ona göre şu iki yıl içinde burada bir on bin eksiğimizi giderdiğimiz anda mesele bitmiştir. Malatya'nın mülki sınırları büyükşehir sınırı olacak. Tüm mülki sınırlar. Yani en ücra köşesine kadar hepsi aynen İstanbul gibi, Kocaeli gibi büyükşehir belediye sınırı olacak. Yani şu andaki sınır olmayacak. Tamamen genişleyecek. Yasal düzenlemeyi böyle yapıyoruz. Zamanlama üzerinde çalışacağız. Mümkün olduğunca zamanlamayı daha dikkatli kullanacağız. Ve Malatya'mızın bu on bin nüfus eksiğini gidermesini istiyoruz. Ve istiyoruz ki bu ülkede Malatya gibi bir şehrimiz hem bir çekim alanı olsun hem de şu anda marka şehir olma yolunda yürüyor. Bunu bir büyük şehir olarak yürütelim. Şu andaki yani on bir şehrin içerisine girmeyen yakın iki şehrimiz var. Birisi Malatya, birisi de Mardin. Bu iki şehrimiz şu andaki bu nüfus artış hızını biraz artırırsa inanıyorum ki ki Malatya bir zamanlar binde on dört nüfus artışını yakalamış. Daha sonra binde sekize düşmüş, yediye düşmüş, en son beşe düşmüş. Ve bunu yapabilir. Değerli kardeşlerim, Ben şu anda Malatya'nın bu hızı yakalayacağına inanırken ve bir taraftan da bugün yapacağımız açılış törenleriyle inşallah pek çok yatırımları Malatya'nın çekeceğine inanıyorum.